Arkadaşlar bugün serbitte Emir'den şey söyleyeceğim, Emir'den ömrümü alacağım. Hadi başlayalım. Bakkal kararı buldum, bakkaldan gelecek. Şimdi hemen ben bu... Evet arkadaşlar, bakkaldan geldik. Oğuzhan abi sen ne zaman başlattın diye? Ben böyle bir daha kandıracağım arkadaşlar. Bu sefer daha güzel olacak arkadaşlar. Bu sefer ağlatacağım İkbal'i. İkbal galiba. Ana. İkbal yatıyor mu? Nerede evet, yatıyor, ik: İkbal? Evet, yatıyor Arkadaşlar bu sefer daha güzel olacak. Açıyorum kutuyu. Şerefsiz olduk. Yemekler. Ne oldu? Şerefsiz. Şerefsiz. Yemezler, ben, yemezler. Lan ben seni yatıyor sanıyorum. Gittiğin yatağa ha, yerim. O ne kadar yastıklar dizmiştim böyle. Şerre. Arkadaşlar ava giderken avlandı. Arkadaşlar. Al, ava giderken <laughs> avlandı. Ava dizgini tut. Arkadaşlar. arkadaşlar bu senin devamlı gelmiştesiniz. Like atın, abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Aşk. Sen bekle en sevdiğim.